İyi günler, hoş geldiniz. İsmim Musa Akgün. Akgün Otomotiv'in işletmecisiyim. Öncelikle vatandaşlarımız araç alırken veyahut da araç seçimi yaparken bütçelerine uygun araçlara bakmaları ve araçların orijinal kilometrede olup olmadıklarını, hasar kaydının olup olmadıklarına bakmaları gerekmektedir. Bunlar için anlamadıkları takdirde güvenilir ekspertiz firmalarına araçları ön kontrol yapmaları gerekmektedir. İnsanlarımız öncelikle alışveriş yapmak istedikleri, araba almak istedikleri yerlerin daha güvenilir kişiler olmasına da öncelikle tercih etmek zorundadırlar. Bugün arabayı alırsın, yarın arabada herhangi olasılığı dışında bir arıza çıkar. Buna ekspertiz veya satıcı firma garanti vermemektedir. Ama güvenilir kişilerden tercih ettiğinizde en ufak problemde bile biz Akgün Otomotiv olarak tüm müşterilerimizin yanındayız.
Peki bu konularda ÖTV ne kadar etkili şu an ikinci el araçlarda?
ÖTV indirimi biz Ekim ayında da bir röportaj yapmıştık. Ekim ayında Aralık ayı içerisinde %30 %60 fiyat aralığında bir zam geleceğini söylemiştik. Bugün itibariyle dediğimiz şeklinde %30 ile %50 arasında bir fiyat zam artışı oluşmuştur. ÖTV'nin şu anki araç üzerinde yani talebin çok, üretimin az olmasından kaynaklı fiyatların daha da yukarı gitmesine sebep olmaktadır. Yani şu an için alan kar edebilir yani. Bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür eder. Yeni yılların ailelerinle birlikte sağlıklı, mutlu ve esenlikler içinde geçirmesini temenni ederiz.